Herkese merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Dynamike alacağız. Evet. Şimdi İn in in. Bende Dynamike yoktu. Gast yerine Dynamike alacağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Dynamike. Şimdi bunu yükseltelim. Tamam. Bundan sonra aksesuarlar açılacak. Zaten bunu almayacağım, bunu alacağım. Şimdi isterseniz Dynamike'la bir girelim. Kostümleri de bayağı iyiymiş ha. Evet, elmasımızda sıfır kaldı. Tam yetti elmas. Hadi girelim. Let's go. Evet, girdik. Merhaba botlar. Hey, ben ben ben. Botlar. Lan ultimi boşuna kullandırttın. Gel buraya. Allahu Ekber. Hadi bakayım. Allah dur, oto bastık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi Bibi, Bibi gördüm buralarda. Allah, Edgar çıktı. Bibi dedi ki Edgar çıktı. Bibi dedi ki... Aa, saldırmıyor bu. Dost canlısı da. Lan dibime dibime girme. Dibime girme. Dibime girme. Bak işte dibimize girdiler. Hmm. Dun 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 dun. Dynamike'ı güçlendirme yapamıyorum. O bak altıya kadar getirmişiz ha. Güzel. Neyse. Hadi let's go. Evet, girdik. Daha gene yanlışlıkla hepsini kullandım merminin ya. Bence şuralarda biri var, tuzak kurdu. Tabi bot oldukları için.
N P C. Yok. Bak işte net N P C. Beni gördüğünde saklanıyor. Ay yan ama neyse. Şu an şurada gördüm ben onu. <laughs> Aa, bro. Burada. Ya dibime girmeyin. Dibime girmeyin. Bu botlar neden herkesin dibine giriyor acaba? Devam. Let's go. Aa bak bu sefer Buster falan var. Ultiyi de boşuna kullandık be. Sallana sallana gidiyoruz. Bak işte dibime giriyorlar. Bak dibime giriyorlar. Bu botlar neden sürekli dibimize giriyor? Yani neden? Bir de bot yani. <coughs> Let's go. Heh, videoyu zor açtık. Bak dibime girme. Benim dibime girme. Bazıları ben öldüreyim diye bekliyor. Bak bu öldüreyim diye bekleyen. Çünkü bot. Mantıklı. Bot. Sallıyorum. Salla salla salla. Sallanan dede. Let's go. Nii, Barney Barney Barney.
Allah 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 Allah. Bak şimdi. Konu Shelly olunca hmm, az kaldı beş yüze. Ya bu arada ben bu videoyu galiba boşuna çekiyorum. Zaten izlemeyeceksiniz ki. İzlemeyeceksiniz, like atmayacaksınız, abone olmayacaksınız. O yüzden bu videoyu boşuna çekiyorum galiba. Ya da evet, kesin boşuna çekiyorum. Çünkü zaten videolarımı izlemiyorsunuz. Zaten artık videolarımı izlemiyorsunuz. Video atmayacağım artık ya. Yani siz videolarımı izle izlemiyorsanız ben neden neden video atıyorum? Siz videolarımı izlemiyorsunuz. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ben neden video atayım bu yüzden? Neden atayım? Yani o yüzden kendimi öldüreceğim. Ya. Şaka şaka şaka. Hadi hadi neredesin? Neyse. Oha! Yuh yani. Aha. Ya ben de bir sürü var bundan ya. Bana para lazım, para para. Altın lazım. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.